Arkadaşlar, bu videoda bisikletin önemli parçalarından biri olan vites sisteminin bir parçası ayna kolu anlatacağım. Ayna kol halk dilinde ön çarktır. Ayna kol teknik isimle crank koludur. Ve ayna kol sol kolu tek taraf, sağ kolu ise çarkların takıldığı taraftır. Eskiden bu de orta göbekle ayrı bir parça oluyordu. Artık daha üst modellerde ve güncel ayna kollarda orta göbekle bütünleşik şekilde satılıyor. Ve ayna kol neyi sağlıyor? Ön vitesin karşılığıdır. Yani önde büyük çarkları yöneten vites grubudur ayna kol. Siz pedala kuvvet uygularsınız. Onun takılı olduğu da crank kolu bu gücü arka tarafa iletir. Bisikletler arkadan itişlidir ve bu arka çarka iletilmiş olan güç de zincirle birlikte iletiliyor tabii ki. Tekerleklere en son gücü iletir. Tekerleklerdeki o oluşan kinetik enerji de momentumla yola aktarılır. Ve bu size hız sağlar arkadaşlar. Ayna kollarda ikili, üçlü, tekli, hatta dörtlü bile ayna kol seçenekleri üretilmiştir şimdiye kadar. Dörtlü çok çok az kişi görmüştür ömründe muhtemelen. Dağ bisikletlerinde en çok üçlü olurdu. Ama gitgide onların da sayısı azaldı. İkili ve gitgide artık tekli ayna kollar şeklinde üretiliyor. Üst model dağ bisikletleri. Yol bisikletlerinde de giriş modelleri çok eskiden üçlü üretilirdi. Hala da çocuklara göre üretilen veya çok küçük kadroya sahip olan ayna kollar yol bisikletlerinde üçlü üretilir. Çoğunlukla yol bisikletlerinin ayna kolları önde iki dişliden oluşur. Bir büyük çark, bir de onun arkasında kalan, içinde kalan küçük çark. Şimdi küçük çark daha kolay vitestir. Büyük çark büyük tork üreten, bize yüksek hız yaptıran, yokuş aşağı giderken zincirin boşa dönmesini engelleyen büyük vitesimizdir büyük çark. Büyük çarklar eskiden 53 dişli olurdu. Şunların her birisi diş, yaklaşabiliriz buradan bakıp. Bunların her birisi bir diş. Zincir bu dişlerin üzerine oturuyor arkadaşlar ve zamanla tabii ki aşınıyor. Burada aşınmaya dikkat etmek gerekiyor. Çok kullanan birisiysek veya uzun yıllardır değiştirmediysek zinciri. 53 dişli, büyük olan dişli, küçük olanı da 39 dişli.
Bu eski sistemdi. Hatta daha büyük triatlonda kullanılan 56 dişli olan ayna kollar bile vardı. Artık günümüzde kompakt ayna kollar üretiliyor ve 50-34, 50-36 gibi daha farklı dişli oranlarına sahip bisikletler. Neden böyle? Yokuşları çıkarken bisikletçi daha az zorlansın, daha yüksek devirle çıkabilsin diye daha küçük dişlilere sahip kompakt ayna kollara geçilmiş durumda. Ayna kolun bir başka önemli bir parçası, detayı krank kolunun uzunluğudur arkadaşlar. Bunlar da farklı ölçülerde üretilir. Aslında çok detay ama çok şeyi değiştiren bir kriter. 170 milim diyelim ki şurada bitiyor. 172,5 milim, 175 milim. Bu kolun uzunluğu. Bu neyi değiştiriyor arkadaşlar? Siz çok kısa boylu birisiniz ve 175 milimlik bir ayna kol kullanıyorsunuz bisikletinizde. Bu sizin çok zorlanmanıza sebep olacaktır. Veya siz uzun boylu birisiniz. Çok uzun iç bacak boyuna sahipsiniz. Büyük bir bisikletiniz var. Kadro boyu büyük. Fakat 170 milimlik ayna kol kullanıyorsunuz. Bu da yine güç kaybına ve uzun vadede diz sağlığı sorunlarına yol açacaktır. O yüzden bu tip detaylar aslında bilen birisinin rehberliğinde konuşulmalı, öğrenilmeli. Bu yüzden bu videoları çekiyoruz zaten. Her şey sizin sağlığınız ve performansınız için. Biz antrenörler bunun için varız. Bir bisikleti daha performanslı kullanabilmek için bu detayları bilmeniz gerekiyor. Özellikle uzun mesafeler kat ediyorsanız, Ironman gibi yarışlara katılıyorsanız, Gran Fondo'lara katılıyorsanız. O yüzden bu detayları mutlaka öğrenin. Bu videoları seyrettikten sonra sorularınız oluşursa onları da seve seve sorabilirsiniz. Ayna kola dair bugün anlatacaklarım bu kadar.